Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? 2 dakika, ne 2 dakikası? 45 saniyeliğine kahraman olursunuz. 45 saniyeliğine çıkar süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. 45 saniye.
Türk sinemasında şu zamana dek birçok kez Türk aksiyon ve savaş filmi vizyona girmiştir. Ancak bazı filmler hem film tekniği hem de konusu bakımından izleyicide derin izler bırakmıştır. İşte karşınızda IMDb verileri kullanılarak sıralanmış en iyi Türk savaş filmleri. Yönetmenliğini ve yapımcılığını Faruk Aksoy'un üstlendiği film, İstanbul'un fethini konu alan ve Ulubatlı Hasan'ın hayat hikayesi çerçevesinde kurgulanıp muhteşem savaş sahneleriyle tüylerimizi diken diken yapan bu filme 18 milyon dolardan fazla para harcanmış ve en pahalı Türk filmi olmuştur. Filmin başrollerinde ise Devrim Evin, İbrahim Çelikkol ve Dilek Serbest yer almaktadır. Filmden yaklaşık 2 ayda 32 milyon dolardan fazla hasılat elde edilmiştir. Filmi IMDb'de 48 bin kişi oylamış ve 7.3 puan almıştır. Tabi bu veriler zamanla değişebilir. 2013 yılında Çanakkale Savaşı'nda yaşananları konu alan film, isimsiz kahramanlar üzerinden Çanakkale cephesinde yaşananları, kısaca bu dramatik öykü yeni bir bakış açısıyla beyaz perdeye taşınmıştır. Filme 5 milyon TL harcanmıştır. Bazı film yorumcularına göre yapılmış en iyi Çanakkale Savaşı filmidir. Başrollerde Kurtlar Vadisi Memati ile tanıdığımız Gürkan Uygun ve Berrak Tüzünataç yer almaktadır. IMDb puanına geldiğimizde ise filmi 2000 kişi oylamış ve 10 üzerinden 7.5 almıştır. Yönetmenliğini Alper Çağlar'ın yaptığı 2012 yapımı Türk macera ve dram filmidir. Film 16 Kasım 2012 tarihinde gösterime girmiştir. Başrollerde Çağlar Ertuğrul ve Ufuk Bayraktar yer almaktadır. Cesaret sınırlarını olabilecek en zor şartlarda test eden bu iki genç asker, baskından önce karargahtaki husumetlerini bir kenara bırakıp kimsenin onlara yardım edemeyeceği bu dondurucu ve korkunç ortamda teröre karşı birlikte mücadele eder ve büyük bir kahramanlık sergilerler. IMDb'de 5300 kişinin oyladığı bu film 8.2 gibi güzel bir puan almıştır.
2008-2009 yıllarında Antalya'da çekilen, yönetmenliğini Levent Semerci'nin yaptığı Türk filmi olan Nefes, çoğu o zamanlar ünlenmemiş oyunculardan kurulan bir kadroya sahiptir. 16 Ekim 2009 günü gösterime girmiştir. Film, Türkiye'nin güneydoğusunda Irak sınırına yakın bir bölgede görevli yüzbaşı ve onun komutasındaki 40 askeri anlatmaktadır. Bu film, 6 dalda aday olduğu 3. Yeşilçam ödüllerinde en iyi film ve en iyi ilk film ödülleri olmak üzere 2 ödül aldı. Filmin yönetmeni Levent Semerci, 17. Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü almıştır. Film, IMDb'de 22.000 kişi tarafından oylanmış ve 8.2 gibi muazzam bir puan almıştır. İlk filmde olduğu gibi yönetmenliğini ve senaristliğini Alper Çağlar'ın yaptığı 2016 yapımı aksiyon, gerilim ve dram filmidir. 2012'de vizyona giren Dağ filminin devamıdır. Film 4 Kasım 2016 tarihinde gösterime girmiştir. Filmde Türk Silahlı Kuvvetleri'nden alınan gerçek silahlar kullanılmıştır. Çekimler filmde geçtiği gibi Kuzey Irak'ta çekilmiştir. İlk filmde er olan ikili, ikinci filmde bordo bereli olarak görev yapmaktadır. Bence şu zamana kadar yapılmış en iyi Türk aksiyon filmlerinden biri. İzlemenizi tavsiye edebilirim. Hala vizyonda olan film şu anda 41.000 kişi tarafından oylanmış ve 10 üzerinden 10 puan almıştır. Tabi bu veri zamanla değişebilir. Filmlerin hepsi gerçek olaylardan esinlenerek yapılmıştır. Vatanımız için gözünü kırpmadan şehit olan bütün vatan sevdalısı koca yürekli insanlara Allah rahmet eylesin. Ruhları şad olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.